Hey gıt gıt, bugün fıstık oldum. Diğer yiyeceklerden kaçıp büyüyeceğim dostum. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz üzere fıstık olduk. Biraz yemek yiyerek <laughs> biraz yemek yiyerek büyümeye çalışacağız.
<laughs>
Diğer yiyeceklere de kendimizi yedirttirmeyeceğiz.
Fıstık sevmezsiniz siz ya.
Şöyle bir şey var. Yeni bir yemek almak için X P çubuğunu doldurun diyor. Ya bu çubuk dolduğu zaman yeni bir yiyecek olabileceğiz.
Ah, ah, ah.
Allah! Allah!
Ya ahududu fıstık sevmez, git buradan.
Ahududu geliyor Allah! Ahududu fıstık, bence de ahududular fıstık yedi nerede görülmüş?
Git buradan.
Mısır abi! Mısır abi!
Ahududu yiyebilir misin?
Mısır abi ahududu peşinde Mısır abi.
Ay yedi ya.
Daha fıstık. Ha, yemek değişti. Ha, yine fıstık olmuş.
Ee,
Yeni bir yemek gelmedi ya. Tüh.
ahududuyu da yemiş, gördün mü? O da arkamızdaydı.
İyi olmuş, oh olmuş. Ben şöyle gideceğim, biraz şöyle büyük yiyeceklerden yemeye çalışacağım. Orada da büyük yiyecekler ve büyükler o yüzden ortada sanırım. Ben güzel, şunlar daha fazla büyütüyor. Bak bir anda dört yüz oldum, görüyor musun? Şuraya kimse dokunmazsa canlar şurada biraz hızlı büyümeye çalışacağım. Çünkü şu görev çubuğumu doldurmam lazım ki yeni yiyecekler alabileyim.
Evet, madem böyle hızlı büyünüyorsa.
Mus Aa, kocaman yiyecek.
Çabuk çabuk çabuk. Kaç kaç ama kaç.
yedi bin oldum. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç, kaç ama kaç.
E, yumurta abi ben yemedim senin yiyeceğini.
Kaç.
Yumurta abi sen niye kafaya beni taktın ki? Do- dolma biber gel buraya.
Ya ya yumurta abi.
Gel dolma biber buraya.
Ee, hayır yakalayacak, ona doğru gitmesene.
Dolma biber. Bu nasıl hızlı ya? Bu nasıl hızlı? Ben niye hızlanamam? Fıstık olduğum için mi yavaşım? Ya yumurta abi senin derdin ne ya?
Ya bir git ya.
İkimiz de sağlıklı yiyeceğiz ya. Git ketçap varsa mısır varsa onu ye.
Bir de ikisin ya. Ha, bırak bizi.
Lan iki fake at.
Ya bırak bizi ya.
Bu kafaya taktı ya.
Şuradan düş de kırıl.
Bu kafaya taktı. Önüme lütfen kocaman bir şey çıksa da bir anda büyük fıstık olsam yesem seni.
O ortaya git de öbür tarafta büyü. Ya git de yağında kavrul ya.
Bir anda dolma biber on olmuş. Şöyle bir şey var bir de canlar. Mesela ben buradan bir tane şeker yiyorum, üç büyüyorum ya. Mısır atıyorum yüz büyüyor. Yani her yiyeceğin kendine göre büyüme şeyi var. Bak biraz önce biz yedi yedik, o otuzdu, kırk altı oldu, biz dokuz olduk.
He.
O daha iyi büyüyor. Yani iyi yiyecek çıkartmaya çalışmam lazım.
Hmm.
Benim bu X P barını sürekli doldurup sepetime yumurta...
Aha, sen niye bu kadar hızlı geliyorsun ya?
Allah'ım süt karıştırıcısı. Soğan gel buraya soğan. Birini yemiş olayım. Allah Allah.
Hayır, o yiyecek bizi ya. Yedi ya.
Lobiye dönelim. Yeni yiyecekler çıkmıştır. Sepetimde ne var? Marul. Aa bak bu bir, bir içinde beş veriyordu, bu sekiz veriyor. Başka? on altı patates.
on altı.
Brokoli.
Oo.
Mısır.
Ben mısır olabiliyor muyum?
Mısır oldun mu? Nasıl olacağım? Yemeği değiştir. Mısır.
Sakın.
Artık bir tane alınca bin büyüyeceğim. Süper. Korkun benden. Geliyorum. Çekilin.
He, siz görürsünüz.
Ortaya bir gidersem var ya şakır şukur büyürüm. Ekmek, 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 ekmek.
Aa, tereyağı. Ekmek mi tereyağı mı?
Tereyağı mı, ekmek mi? Allah. Uuu, altı bin oldu. Ne oldu nanik, ben küçüğüm sandı.
Ya.
Geliyordu bir anda büyüdüm. Biraz önce dokuz bindim. Şu an kaçım biliyor musun? on beş binim. Büyük var mı? Büyük ortada.
Uhu.
Siz şov yapacağım ya. Size var ya şov yapacağım birazdan.
Şey var.
on bir tane yiyecek topladım sepetime. Parlayanları alacağım.
on iki yiyecek topladım. Parlayan daha fazla. Bir tereyağı daha alırsam var ya.
Ya biz dördüz de. Var ya, hepsi peşimizde şu an.
Herkes birbirinin peşinde. Sosis bana geliyor. Bu bundan kaçıyor. E ne oldu? Şimdi azıcık büyüdü, ona geldi. yüz elli üç oldu. Şaka gibi.
O aa, yumurtayı da yedi.
üç yüz oldu. Dükkanda ne var? Dur kapatayım, yiyecekler beni yok. Canlar süper. Şuraya biraz çok büyük yazmışsınız. Ekranı kaplasaydı.
Aynen, tüm ekran yapsaydım.
Güzel güzel güzel. Benim şu şeyi yemem lazım. Ee, ekmeği yemem lazım. Ona gitme, ben geliyorum ona.
O da oradan gidiyor. Seni görünce geri dön.
Benim hızlanma mı almam lazım? Hızlanma falan alabiliyor muyum acaba? Çünkü bazıları hızlı büyüyor bayağı. yirmi bir olmuş. sekizli yemem lazım bence. Büyük bir şey çıkarsa ona koşacağım.
Ya şu ortada olduğu için sürekli büyüyor ya.
Aynen aynen, o artık ortayı kapladı. Ortayı vermez. O ortayı kapladı, ortaya vermez. Benim şu on birli yemem lazım.
Kenardan köşeden yesek de büyüsek ya.
Benim şu küçük küçük şunu kıstırmam lazım. Ekmek, ekmek çok severim. Ekmek rolosuymuş. Senin gidişin yok ya. Sen artık, ben kıstırdım seni.
Nam nam nam.
Oyundan çıktı.
Oyundan çıktı ya.
<laughs> Aa, koşmayı sonlandır varmış. Biri yerken koşmayı son... Ama o yesin. Ne olacak ki sonuçta? Oyundan çıkacaksam o yesin. Güzel.
Yani.
Ben şimdi yirmi sekiz tane yiyecek aldım canlar. Bakalım en iyisi hangisi olacak ama biraz daha büyümek istiyorum. Otomatik çiftlik. He, topluyor. Bu mesela otomatik çiftlik açmış mesela, topluyor. Anladın mı?
Hmm, oraya, o alanı o topluyor öylelikle.
O zaman otomatik çiftlik olduğuna göre bana koşmaz. Ben de kenardakileri toplarım diye düşünüyorum.
Ya sana da koşarsa.
O otomatik çiftlik değilmiş. Özür dilerim abi. Tamam. <laughs> Gelme ortaya dedi. Ortayı kapmışsın, sen büyüyorsun sadece. Ne var iki üç tane şuradan ben de yesem?
<laughs> Gelirim seni kıplatırım dedi.
Vallahi ya, ortaya almış işte, bırakmıyor canlar.
Hmm. Portakal.
Portakal var. Ben yiyeceğimi de değiştirmek istiyorum. Şu üç binliğe gittim. Şuralar güzel ya. Şu azıcık alsam da kaçsam mı, bir tane yedim sanki alt taraf. Gelme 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 gelme, bir tane yedim sanki, ne olacak? Sosis!
Geliyor.
Sosis git ort tereyağı.
Sen benim yuvama gelirsen
Tereyağı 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 tereyağı. Onu alma. Sakın alma ekmek rulosu.
o, o, o alacak. O alacak.
Alırsan ben seni kovalarım.
O alacak.
Alma. yirmi iki.
Aldı.
Ben seni yemez miyim? Seni kafaya taktım dostum.
Ama öbürü de yiyecek. Öbürü de seni yiyecek.
Seni kafaya taktım. Geliyorum. Hızlanma olsaydı görürdün sen. Ekmek rulosu.
Seni ekmek rulosu seni.
O tereyağı yedirmem sana. Tereyağlı mısır ben olacağım.
Seni ekmek rulosu seni.
Patlamış mısır daha da büyüyecek. Oyundan çıktı ya.
Ya yine çıktı ya. Ama insafsızlık bu ya. Yedirsene kendini, zaten çıkıyorsun oyundan.
Çıkacaksan bence de yedir. Bak ben şimdi mesela sepetimde kırk bir tane yiyecek var. Neler gelmiş bakmak için yedireceğim sosise kendim. Gel sosis abi.
Hı.
Güzel güzel. Patlamış mısırdan daha iyi çıkan olmuş mu acaba canlar?
Bir aşağılara bakalım.
Hadi ya, en iyi mi patlamış? Şaka mı yapıyorsun?
Hiç mi çıkmadı?
Hiç mi şey çıkmadı?
Daha mı iyisi yok yani?
Yani şansı arttırdık ama en iyi patlamış mısır mıymış?
Hmm.
Şunların iyisi çıktı mı acaba? Buralarda brokolinin iyisi çıkmamış. Bunu nasıl açabiliyorum?
Bunlar iyi bir şey çıkmamış mı? Yumurta çıkmış mesela yüz otuz.
Hiç iyi bir şey yok.
Limon çıkmış. E, süt çıkmış. Kızartma çıkmış. Elma çıkmış. Portakal çıkmış. Marul bayağı alt tarafları tamamlamışız canlar ama yani şu an benim yine en iyi alabileceğim patlamış mısır. Baksana dükkanda bunun kilidini aç. Şimdi açamıyorum, mücevher gerekliymiş.
Keşke şey yapmasaydık ya.
Ya ben şu an alabileceğim patlamış mısır olarak devam. Baksana bir sürü yemeğim var. Hmm, ama en iyisi yine patlamış mısır canlar.
Sakın.
Yapabileceğim hiçbir şey yok. Şu an patlamış mısırla devam ediyorum. En büyük olmaya çalışacağım oyunda. Süper canlar. Ekmek ne oldu? İntikam mı alacaksın? Aa, şurayı kaç, aşağıya kaydırabiliyormuşum.
Geliyor.
Tamam, şöyle aşağı kaydırmış olalım. Önemli değil. Ekmek bir kafaya taktı beni.
Ya biz daha yeni geldik ya. Bir bismillah.
Şu an aslında şuralar çok iyi canlar. Ben biraz büyürsem buraların hepsini temizleyerek bir anda patlamış mısıra kafa tutabilirim. Şey, sosise.
<coughs>
Şu an şuralarda bir takılacağım. Sosis bana gelmez inşallah. Şunları biraz yiyeceğim.
Geliyor.
Sosis hiç imkan vermiyor ki. Orayı hiç bırakmıyor. Ben tereyağı falan bulmam lazım.
Yaklaşan uzaklaştırıyor. Yaklaşan uzaklaştırıyor.
Ya şunlardan falan bulmam lazım. Büyük bir şey yemedikten sonra manası yok ki, büyüyemezsin ya, risk alacaksın.
Evet.
Mesela arkasını döndü. Şuraları biraz kemireceksin yani, ne yapayım?
Geliyor.
Tam abi tam özür dilerim deyip geri dönüyorsun.
Tam gelirken şu üç, üçlüyü alacaktım ya. <laughs> Sen döndükçe o da dönüyor.
Allah'ım ya Rabbim. Hiç de izin vermiyor. Tamam tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Benim şu an biraz büyük, şunları yemem lazım. O yüzden bir tereyağı mereyağı bulmam lazım. Mısır'a ba- şeye baksana, pizzaya mizaya.
Ben de diyecektim ki tam o yeniyor mu diyecektim.
Pizza mı? Hepsi yeniyor.
Hepsi yeniyor da şey olarak.
Yani şu an iyice büyümem lazım ama şu an çok az büyüdüm. on bin oldu. Güzel. Biraz önce kaç bindim? otuz bindim değil mi?
Aynen.
Ama yeteri kadar toplasak bile canlar farklı bir şey çıkmamış. Patlamış mısır çok iyi.
Ya en iyisiyle oynamaya çalışıyoruz şu an.
Güzel. Tabi tabi en iyisiyle oynuyorum. Zaten şurada şunları da gideyim alayım. Güzel.
Aa bak fıstık girdi oraya. Fıstık girdi büyüyecek.
Fıstık çok iyi büyüyecek de benim bir şeyler yemem lazım. Mesela şu dört binliği yemekle başlıyorum. Karşıda şu dört binlik var ya, şu dört binliği yiyeceğim. beş bin olmuş mesela.
Fıstık üç bin.
Fıstık seni de yerim.
<laughs> Fıstık severiz.
yedi bin olmuş. Mesela öncelikle şunu yemem lazım. Ben birilerini yemezsem çok büyüyemeyeceğim.
Evet.
Öncelikle buna kilitlendim. Dolma biber çok severim.
Ya lütfen çıkma. Lütfen çıkma, yememize izin ver. Lütfen.
Tam da arkasındayım ya. Şöyle gidersem yerim diye düşünüyorum. Ya ben çıkmayı çok saçma buluyorum.
Ben de çıkmayı çok saçmalıyorum.
Güzel, otuz üç oldum bir anda.
Aa!
Hayırdır sosis kardeş?
Ya sen milyon, sen milyar olmuşsun da daha nereye geliyorsun ya? Git arkanda seksen dörtlük var. otuz dörtlüğe niye taktın?
Ya o şey miydi senin o şeyin miydi, arkadaşın mıydı acaba? Arkadaşını mı yedim?
İntikam. İn
Arkadaşını mı yedim acaba? Çok da emin değilim. Bir şeyler yazıyor, şey yapıyor, kovalıyor.
Şu an in evet. İntikam yemini mi ediyorsun? Yemesene bizi. Yoksa bizim oyuncu aile olduğumuzu bildin de mi geliyorsun?
Yani tanımış da olabilir de tanısan yemezdin diye düşünüyorum.
Bence de bizi bilseydin yemezdin bizi, git buradan.
Şu an ben büyüyüp de seni geri yeme ihtimalim de yok. Bari şu şeye doğru koşayım.
Kesinlikle yok.
Oyuncak ayı var. Oyuncak ayı yemeye çalışayım. Allah'tan küçük olduğum için biraz hızlıyım.
Ya gider misin ya?
Güzel. Niye benim şey yaptın ya? Dolma biber kesin arkadaşıydı.
<laughs>
Güzel güzel. Burada iyi bir... Aa!
Aa, yedi ya.
Ben yasaydım onu ya.
Yediler ya.
Tereyağı çıktı. Tereyağı yedi hemen. Pizza dilimi hayırdır kardeş? O zaman ben şu sakız ayısını yiyeyim, ondan sonra sen beni ye. Sırayla birbirimizi yiyelim.
Artık ya orada bizden daha fazla ya.
O tereyağı benim yemem lazımdı ya. Şunu ben bir yemem lazım. Şunu eminim yemem gerektiğine.
O da çünkü hızlı büyüyüp geliyor.
Şöyle benim onu kapatmam lazım. Şöyle kıstırdım dostum sen. Ya oyundan çıkacaksın ya bana yar olacaksın.
Çıktı ya.
Bu da hainlik artık yani. Yedirmemek için oyundan çıkmak nedir? Tereyağı, tereyağı. Allah'ım benim bu ortayı kapmam lazım bir şekilde.
Ay, ay pizza yiyecek onu. Yedi.
Benim ortayı almam lazım. Yoksa çok zor.
Geldi.
Şunları bari parlayanlar yiyeyim birazcık. Sosis alacak bence ortaya geri. Şu an elli altı tane yeni şey kazandım ama hala büyüyememişim. Niye bilmiyorum yani. Daha hala daha ileri çıkmadı.
Ya sosis.
Sosis senin derdin ne dostum?
Abicim senin geldi, biberin geldi arkada. Koş git bak geldi ketam.
Biber kankanla takılsan olmaz mı?
Geldi ketam. Git de onunla takıl yürü.
Allah'ım yarabbim.
Geliyor. Kıstırdı seni. Gel.
Abicim yeme beni ne olur, yeme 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 çıkmam ya.
Sen de çık. Sen de çık.
Yesin yesin.
Ona yar olmasın çık.
Allah! <laughs> Lobiye dön. Belki daha güzel bir şey çıkmıştır canlar. Aa, ahududu çıktı ama çok iyi değilmiş ki ya.
Yeni çay geldi.
Ne geldi? Böyle nadir gelmesi lazım.
Çay, domates.
Nadir! Hayır, brokoliymiş. Biber.
Ne geldi?
Öyle yeme iki tane derken.
Ne var iki tane öyle yemek?
Ha, bunları açmam gerekiyor. Oyun çok iyiymiş. Ama yine nadirden iyi bir şey gelmedi. En iyi bir biber bulduk mesela.
Hmm.
Patlamış mısırı çarpamadık. Bunları da bulmamız lazımdı. Ve şansı arttırdık. Büyüme çarpanımızı arttırdık. Canlar oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.